Gençlik çalış Gençlik çalışmalarının herkes tarafından kabul gören özellikleri nelerdir?
Ne? Hmm, yani bunu şimdi herkese tek tek sormak belki biraz zor. Ee, biraz gözlemlerimden aslında ben bahsetmek isterim burada. Orada da ya daha önce gençlik ve gönüllülükle ilgili katıldığım e, yüzlerce e, faaliyet içerisinde gözlemlediğim şeyleri aslında biraz kafamda toparladım. Ee, son bir, bir yıldır bunun üzerine çok düşünüyorum hatta. Ee, işte burada galiba benim en çok dikkatimi çeken birinci şey gönüllü katılım meselesi. Gençlik çalışmaları bir kere gönüllülükle çok paralel giden bir konu. Yani şimdi gönüllülüğün tanımıyla ilgili işte ta antik Yunan'dan itibaren başlayıp size e, sana anlatmayacağım sayın e, kızımız ama e, gönüllü katılım yoksa, bir gönüllülük esası yoksa, iki katılım yoksa, aslında bu ikisi ayrı ayrı da çok derin terimler bu arada ama gönüllü katılım yoksa bence bir gençlik çalışmasından söz etmek çok da mümkün değil. Çünkü bir insana zorla bir faaliyete, bir etkinliğe katılmasını sağlayamazsın. Öte yandan hani gençler gençlik çalışmalarında var olmak istedikleri için katılırlar. Zaten burada hani gönüllü katılım dedim mi? Çünkü değer görmek isterler. Yani değer gördüğü yere gelir gençler. Ya da eğlenebileceği faaliyetlerde gönüllülük ve gençlik çalışmaları sayesinde ücretsiz olarak erişirler. Yeni insanlar tanırlar. Aynı zamanda yeni bilgi, beceri, tutumlar geliştirirler. Yeni şeyler öğrenirler. Bunları hatta hatırlarsanız bu kariyer, boş zaman ve aktivizm boyutundan bahsetmiştim ya. Bunun bir de şey boyutu var. Yani bunun arka planında kariyer bir ihtiyaç arkadaşlar. Şimdi gençler nasıl saygı görür, nasıl saygınlık elde eder? Bir kariyere sahipse, bir iş sahibi ise, bir e, ayakları üzerinde durabilme dediğimiz bir olay var ya. E, Eğer buna sahipse gençler genelde kendini saygın hissederler. E, Öte yandan gençlerin hani aktivist olarak bir e, dedim ya ihtiyacı da var aynı zamanda. Bunların çünkü temelinde ihtiyaç oldu. Toplumda gördükleri dertleri kendilerine dert edinen gençler bunu çözmek için gençlik çalışmaları yaparlar. Ve burada da hani e, o aktivist yana, işte kalbinden gelen, yüreğinden gelen, e, içini acıtan konuya çözüm üretmek isterler. Ve bu onların aynı zamanda hem egosunu okşar, e, hem iyi hissetmelerini sağlar. Son olarak da hani demiştim ya yine boş zaman faaliyetleri, leisure time faaliyetlerini yapmalarına olanak sunar demiştim genç çalışmaları. Ki gerçekten de öyle. Hepimizin yeni arkadaş edinmeye, yeni insanlarla tanışmaya, belki bu katıldığımız faaliyetler sayesinde sevgili yapmaya, kanka edinmeye gibi ihtiyaçlarımız vardır. Genç çalışmaları aslında gençlere bu imkanları da sağlayan, onlara olanak veren, böyle bir alan açan bir e, fonksiyon olduğunu, e, en azından herkes tarafından kabul edilen bir özelliği olduğunu düşünüyorum. E, hani genç çalışmaları bir de şöyle düşünelim. Gençlerin olduğu yerde başlar. Yani genç yoksa zaten hani gençlik çalışmaları tek başına yaşlılar yaşlılarla, çocuklar çocuklarla ya da çocuklar yaşlılarla yapılan faaliyetler. E, faaliyet kapsamı olarak, genç çalışmaları sonuçta bir kapsam olarak değerlendiriyorum. Bağlam olarak, konteks olarak değerlendiriyorum ben. Gençlerin olmadığı yerde olmaz. Dolayısıyla gençlik çalışmaları gençleri bir araya getiren bir faaliyet türüdür. Böyle bir fonksiyonu vardır bence. Ee, öte yandan gençlik çalışmaları hani yaklaşımlarında esnek ve çok yönlü, e, benim hani e, çok gözlemlediğim de bir konu. Gençlerin işte kendi çıkarları ve hırsları ile başlar genellikle hani e, ama ufuklarını geliştirmeye e, yardımcı olur uzun vadede. Burada da ne demek istiyorum aslında örnekle açıklamak gerekirse ben mesela ilk gençlik çalışmalarına girdiğimde tiyatro yapmak istiyordum. Ee, ve tiyatro sayesinde kendimi ifade etmekle ilgili bir e, kaygımı ortadan kaldırıyordum. Sahnede olmak, insanlardan alkış almak, e, yani yaptığının bir takdir edilmesi ihtiyacı ile ilgili bir e, yanım vardı ve e, oyunculuk bana çok eğlenceli geliyordu ve tiyatro ortamında hem e, diğer oyuncuları hem de seyircilerle yeni arkadaşlar, yeni ilişkiler, yeni çevre e, geliştirme konusunda bana çok e, faydalı olduğunu düşünüyordum. Fakat zaman içerisinde bunun benim kariyerime çok etki ettiğini gördüm. Hatta kariyerim haline geldiğini gördüm. Ee, ilk gençlik merkezine gittiğim günü hatırlıyorum. Hani e, benim burada ne işim var deyip e, zamanla oranın e, sorumlusu <laughs> hale geldiğim bir süreçten geçtim ve e, aynen de bahsettiğim gibi işte e, ilk önce işte gençlerin kendi çıkarlarıyla başlıyor. Fakat zaman içerisinde gençlerin ufuklarını genişletiyor. Yani o horizon dediğimiz ufuğu büyütüyor. Ee, bu konuda başka şey de söyleyebilirim arkadaşlar. Gençlik çalışmaları aslında gençlerin arasında işbirliğini e, geliştirir. Hani bunu az önce bahsetmiştim ama bunun tekrar altını çizmek istiyorum. Gençler arasındaki işbirliğinin neden önemli olduğu konusu da e, bence altı çizilmesi gereken bir diğer konu. Çünkü gençler birbiriyle işbirliği yapmadığı zaman e, toplumdan dışlanırlar. Dışlandıkları için e, ya kendilerine bir hayat kurarlar ya da kurulu, cazip olan fakat toplumun faydasına olmayan bir yöne giderler. Bu da genellikle bağımlılık e, temelli ya da işte istenmeyen e, terör örgütlerine bulaşma, onlara dahil olmak zorunda kalma ya da e, isteğiyle e, gerçekleşir ve burada aslında biraz aşırılık ve radikalleşme dediğimiz e, olay gerçekleşir. Türkiye'de çok yeni terimler bu aşırılık ve e, radikalleşme. İngilizce'de hani radicalization and extremism e, diye konuştuğumuz konular. İşte gençler terör örgütlerine nasıl bulaşıyor? Ee, burada aslında itici ve çekici sebepler var arkadaşlar. İtici sebepler gençlerin işte dışlanması bir itici sebeptir. Ailesi tarafından dışlanması, arkadaşları tarafından dışlanması, işte iş bulamaması, kendini gerçekleştirememesi, saygı görmemesi, takdir edilmemesi gibi birçok sebep vardır. Bu sebepler itici gençlerdir. Öte yandan bu boşlukta kalan gençliğin hayatında hem duygusal hem zihinsel hem e, temel materyal anlamındaki ihtiyaçlarını, gereksinimlerini ya da arzularını karşılayamadığı şeyleri eğer ki istenmeyen bir yapıda, istenmeyen bir, bir terör örgütünde bile olabilir, e, bulduğu zaman oraya doğru bir çekici sebep oluşur. Yani itici sebebin dışında orada sizi çeken de, gençleri çeken de bir durum oluşur. Bu da genellikle gençlerin istemediğimiz bir yola girmesiyle sonuçlanır ve biz Gençlik Çalışmaları Derneği olarak özellikle bu sene bununla ilgili bir eğitim kursu planlamıştık. Pandemi sebebiyle şu an uygulayamadık ama yakın zamanda uygulayıp bununla ilgili bir Türkçe'de kitapçık çıkarma hedefimiz var. Gençlerin aşırılık ve e, e, radikalleşmeye olan e, işte e, nasıl diyeyim eğiliminin önüne geçmek için gençlik çalışmalarının nasıl bir fonksiyon olduğu, nasıl faaliyetler tasarlandığı ile ilgili bir kitapçık yapmada fikrimiz var. İsterseniz bu fikri çalıp yapabilirsiniz. Ben de alıp gururla okur ve her yerde dağıtırım arkadaşlar. Ee, bir son konu, hani başlığı soruyu unutmadan devam edelim. Gençlik çalışmaları herkes tarafından kabul gören özelliklerini konuşuyoruz ya. Ee, bir de şöyle bir konu var. Gençlik çalışmaları gençler, genç çalışmalarında gençler karar alma süreçlerinde etkinlik planlamada e, öncelik önceliklerin belirlenmesi, işte konu konuların işte nasıl diyeyim hmm, karar alma süreçlerine gençlerin dahil edilmesi ve kendilerini ilgilendiren etkinlikler, kendilerini ilgilendiren politikalarla ilgili planlamada yer almalarına olanak sağlar. Burada da aslında biraz e, yapısal diyalog ya da yapılandırılmış diyalog diye Türkçe çevirebileceğimiz structural dialogue dediğimiz e, olay aslında devreye giriyor ve gençlik çalışmaları gençlere e, söz hakkı veriyor. Hani İngilizce'de have your say dediğimiz bir e, tanım var. Hani Türkçe çevirmesi biraz e, zor ama şu diyor. Söylemen gerekeni söyle. Yani hakkın olanı iste. Senin için e, anlam ifade eden, senin için önemli olduğunu, senin için değerli olan şeyi söyle. Yani e, içinde kalmasın, bunu söyle. Hayata gerçekleştirin, hayata geçmesi için bir çaba sarf et diye bir e, deyim var. Genç çalışmaları aslında bir yerde gençlerle politika yapıcıları bir araya getiriyor ve e, bu sayede gençler kendilerini ilgilendiren kararlara e, ortak olmuş oluyor. Bunun planlanması, uygulanması tarafında e, aktif rol almış oluyorlar arkadaşlar. Şimdi bir sonraki soruyu bence alabilirim.
Mehmet, sorularıma verdiğin cevaplar için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Umarım izleyenler de videodan memnun kalmıştır.
Umuyorum. Umarım.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmayın.
Yani işte aklın yolu bir arkadaşlar. İzlediğiniz için ben de çok teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın ve dediğim gibi altta yorumlarda memnuniyetlerinizi ve şikayetlerinizi müdüriyete bildirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.